Abimiz aldı, dur dur dur. <laughs> Abi aldı, yerdeki parayı direkt aldı gidiyor. Dur gidiyor, yok gidiyor ya. Aha, poşetli bir abimiz geliyor. Ulan daha arkamı döner dönmez Enes ne yapıyor bu adam ya? Ama bu sefer çok hızlıydı ha. <laughs> Baba poşetleri bıraktı, aldı, gidiyor. Abi gördü, alıyor, aldı. Aldı, bir dakika dur, alıyor, geçersiz olduğuna bakıyor şu an. Cebe attı. Gel gidelim gel. <laughs> Gel. Madem parayla alakalı bir video yapıyoruz, ben de kısa bir duyuru için videoya başlamak istemedim. Eğer siz de yerde 200 TL değerinde bir para bulacak kadar şanslı hissetmiyorsanız kendinizi, o zaman bu sistem tam da size göre. Olymp Trade adındaki web sitesi üzerinden borsada yatırımlar yaparak günde 200 ila 400 dolar arasında paralar kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda sadece web sitesi üzerinden yapmanıza gerek yok. Olymp Trade sisteminin mobil uygulamaları da mevcut. Apple Store ve Google Play mağazalarında da bulabilirsiniz. Bahsettiğim bu sistemi hemen ücretsiz bir şekilde denemek istiyorsanız videonun açıklama bölümündeki linklere tıklayarak bunu sağlayabilirsiniz. Tekrardan hatırlatmam gerekirse Olymp Trade sistemiyle borsada yatırımlar yaparak günde 200 ila 400 dolar para kazanabilirsiniz. O zaman şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. BaboFilms kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Aslında biraz sosyal deney kamera şakası tarzında bir şey olacak. Elimde gördüğünüz sahte paralarla sessiz olalım biraz. Etrafta insanlar beni duyuyor çünkü onlar her an kurban olabilir. Evet, şu paraları ileride, şurayı görebiliyor muyuz? Şu tarafa bir yere bırakmayı düşünüyoruz. Bakalım kimler alacak, kimler almayacak. Hazır mıyız? Enes sen seç bir tanesini. İki yüzüklerden olsun.
İki yüzü görmedim.
Ha, temiz seç. Okey. Dayı sıkıntı ya. Dayı gözleri iyi görmüyordur. Baksana. Evet. Şimdi bir dakika, bir arkadaş geçiyor telefonla bak. Telefonla geçiyor. Oğlum hiç kimse yere bakmıyorlar. Hiç dikkatli değiller lan. Hiç dikkatli değiller. Geçenleri çekiyor mu? Hı. Yanından araba geçiyor. Evet. Parayı... Aha uçuyor. Parayı görebiliyor musun?
Şu an duruyor yerinde.
Belediye görevlisi ablamız geliyor. Görecek mi? Evet, abla da görmedi. O da görmedi. Bir abicim geliyor bak. Bir abicim geliyor. Bu cin göz bak. Dört göz. O gözlüklerine kurban, göreceksin sen onu. Hadi bakayım yere bak.
O da geçti. O da geçti.
Baba çok çok fena yere koymuşum ya.
O da kaçırdı.
Bak bak ablamız gördü. Evet, ablamız 500 metre uzaktan gördü. Üzerine doğru gidiyor. Üzerine doğru gidiyor.
O da geçti ya.
Hayır, görmemiş.
Vay.
Görmemiş.
Yani kimse de görmedi.
Demek ki gerçekten gerçekten 200 lira düşürmüş olsak o noktaya <laughs> kimse almayacakmış. <laughs> Aynen.
Bir gün boyunca orada kalacak akşama kadar.
Akşam gelip nerede düşürmüşüm acaba deyip desem gelip bulurum ben demek ki.
Yağmur yağacak. Aynen aynen. O süreci de zaten burada ortaya çıkarmış oluyoruz.
<laughs> Dur bakayım. Bir abla daha geliyor. Bu arada bayağı işlek bir yere koymuşuz ha. Bir ablamız daha geliyor. Bakalım gözlüğüyle beraber. O gözlük sayesinde görebilir belki, bakalım. Evet. Yok, o görmedi. Ama şu abimiz gördü bak. Abi görecek. Abi çaktırmadan gidiyor. Abi sisi sisi gidiyor. Evet. Abi gördü. Gördü gibi oldu. Diğeri bakıyor. Evet. O da almadı. Utanıp almıyorlar mı acaba? <laughs> Eğiliyorlar mı?
Şunu şöyle al bir. Şöyle yapalım.
Aha bir abimiz aldı. Dur dur dur. <laughs> Abi aldı. Yerdeki parayı direkt aldı gidiyor.
Yakalasana bunu.
Dur gidiyor. Yok gidiyor ya. Gidiyor gidiyor. <laughs> Nereye kadar gidiyor? Bak çek bakalım. <laughs> Adamın surat ifadesini çekemedik ya. Aşağıdan gelince. Evet arkadaşlar, az önce bir 200 liramızı abimiz kaptı. Öyle bir hengabede bir kayboldu. Peşinden gidemedim. Gitsem de ne diyeceğim diye düşündüm. Bir şey bulamadım. Bulamadığım için gitmek istemedim. <laughs> Çok garip bir cümle oldu. Evet. Bu sefer şey yapacağım. Ya bir alan biri olursa direkt koşalım peşinden. Neden aldın diye soralım. Aha, poşetli bir abimiz geliyor. Ulan daha arkamı döner dönmez Enes ne yapıyor bu adam ya? Ama bu sefer çok hızlıydı ha. <laughs> Baba poşetleri bıraktı, aldı, gidiyor. Gitti. Çok hızlı. Nereye gidiyor lan bu? Gitsek mi peşinden?
Kaçtı ama gidelim de.
Ya yok be.
Bunu al lan Kadir, bunu al.
Dedim ben böyle miyim? Enes yürüsene.
Nerede oğlum, dur.
İkinci para hızlı gitti. Üçüncüye gidiyoruz şimdi.
Parayı çukura koydum.
Aynen. Dur dur dur. Abimiz görüyor bak. Abi gördü. Alıyor. Aldı. Alıyor. Bir dakika dur. Alıyor. Geçersiz olduğuna bakıyor şu an. Cebe attı. Gel gidelim gel. <laughs> Gel.
Abim yerdeki 200 lirayı aldığınızı gördük.
Ne yapalım aldığını gördüysen.
Yo, sizin olsun. <laughs> Geçersiz bir paraydı. Peki neden aldınız merak ettik. Onu sormak istedim.
Ben de ne için duruyorum burada biliyor musun?
Evet abi.
Acaba arayan olur da vereyim mi diye.
Merak ettim ben. Sadece sebebini sorayım.
He.
Arayan olur da veririm. Okey. Ama çok biliyorsun ülkenin durumu da çok kötü. <laughs> Eyvallah. Yok kadar <laughs> biliyorum.
Sahte zaten bu.
<laughs> Deneme olarak bu bir sosyal deneydi.
Tabii sahte sahte biliyorum.
Ülkenin durumu çok kötü biliyoruz. Yani insanlar bakalım ne kadar hani alınca ne yapıyor, ne diyor.
Ben doğru doğru. He şey. He.
Asıl alsa da haklılar aslında yani.
Şimdi aldım da ne için biliyor musun? Şimdi aldım onu. Acaba diyorum şimdi gelip arayan olacak mı? Bak farkındaysan gitmedim.
<laughs> Mantıklı. Evet evet.
He bekledim burada ki bakıyorum yani. Ha birisi gelse diyeceğim kardeş sen düştüysen al paranı.
Evet.
Başkası olsa alır koyar. Koltuğa gider.
Alıp götürdüler ya.
Ben başka bir şey olsaydım ben hemen trade diye bir yere girdim ya hızlı hızlı gitmiştim.
<laughs> Eyvallah.
Hadi.
Zaten onu fark ettik de geldik.
Hadi sağ ol.
Dayıdan aldığımız 200 lirayı tekrar götürüp yerine bırakacağım. Şimdi A101'deki çalışan eleman bir bakıyor oraya. Bir ablamız geçti yanından. Hiçbir şey görmedi çünkü kaldırımın dibinde para. Bir ablamız daha geliyor. Şu an bir aile geliyor. Aile babası şok marketten çıkmış. Parayı görmedi. Tamamıyla tüketici bu. <clears throat> Gözü açık bir abimiz değildi. Mavi gömlekli bir abimiz daha geçti orta yoldan. O da olmadı. Mavi gömlekli bir ablamız geliyor. Sarışın. Evet, parayı görecek gibi. Son anda kafayı kaldırdı. Tam kaldırımdan inerken kafayı kaldırdı, olmadı. Evet, başörtülü bir ablamız geliyor. Parayı gördü sanırım. Gördü ve tenezzül etmeden yanından geçti. Sanırım böyle oldu. Evet. Parayı bıraktım. Görebiliyor musun parayı? Tam ortaya bıraktım. Biraz daha ilerle. Görüyor musun? Okey. Bu da almadı. Dikkatsizler. Dikkatsizler. Evet, o abimiz kesin alacak. Ağacın dibinden gidiyor. Hadi be, hadi be, biriniz alın be. Aha. Zoom gir zoom. Aldılar. Gidiyorlar. <laughs> Diğeri de orada bak. Diğeri de ikinciyi kolluyor diğeri de bak.
Parayı yere attım.
O da aldı, o da aldı. <laughs> Baba alıyor.
Gidelim mi?
İkisi de aldı, o da aldı. Dur.
Gidelim.
Yok ya, gerek yok. Abi aşağı doğru gidiyor. Çok uzaktalar. Bak çek şunları çek.
Ama diğeri attı parayı yere attı.
Attı mı? Alıp attı.
Ulan dedi. Aynen sahteymiş.
<laughs> Bu adam aldı ama diğerini de aldı. Daha hala bakıyor. Adam attı. <laughs> Hoşuna gitmedi. <laughs> Hoşuna gitmedi. Yalnız double yaptık az önce. <laughs> Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca attığımız en sürprizli videoları da kaçırmamak için aşağıda bulunan kırmızı beyaz abone ol tuşuna basarak sen de bu koca BaboFilms ailesine ücretsiz bir şekilde katılmış olursun. Bir sonraki bombastik manyak videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum BaboFilms ailesi.